Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tamam bitti. Bitti. Bitti getir kısmı. Evet arkadaşlar, kötü bir haberim var size. Titanım neye dönüştü acaba? Rüzgara dönüştü abi. Abi Titan değilmiş. Bak gösterdim zaten, Titan çıktı sonra rüzgar çıkmış. Rüzgar ejderhası. Şaka lan, şuradaki sekizden anlıyorsunuz zaten rüzgarın sekizinden. Keşke yirmi olsaydı, kandırırdım. Neyse abi. Bu habitatta bir yerlerde acaba, nerede acaba? Aha, yirmi beş level abi. Normal klasik yirmi beş level ejderha var. Bu arada adını Işık Titan koyamıyorum. Efsanevi bölümünden bir ejderha kendisi abi. Ve adam bir tane buna vurduğunda abi engelliyor vuruşunu. yirmi altı seviyenin neydi lan? Yani şu, şu, şu. He, bunu C leveline getirdiğinizde ve yirmi beş olduğunda bu, bu ne alıyormuş? Şöyle bir şey, yirmi bin canı falan oluyormuş işte. Ejderha bu kadar bu arada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi baş melek ejderhasını açtım ben bugün. Bir de güneş ejderhası bilmiyorum. Ama habitatı da şuraya koydum. Bu arada bu habitatta nah var. Hiçbir şey yok yani. Söylemek isteyeyim. Abi yirmi yedi seviyede abi iki tane yeni element açılıyormuş. Antik dünyaya. Abi bu arada antik dünya var ya, antik dünyada şu iki elementi buluyoruz işte. Bazen öyle şeyler gelecek. Yeni video konusu falan olur. Neyse. Abi bugün ne şey yayınlandı, neymiş? Bu yayınlandı abi. Heh, bu yayınlanmıştı bu yer. Şimdi biz bunu oynayacağız. Tabii ki de hayır. Evet tabii ki lan. Blok isteyeceğim buradan. Geçemiyoruz değil mi? Geçemiyoruz çünkü. Buradan verdi bir tane. Oh, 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 oh. otuz levele basmıştık biz şeyimiz değil mi lan? Ha şuradaki bu arada ben bunu da açmıştım lan, öfke ejderhasını. Siz görmediniz tabi ama ben öfke ejderhasını açtım. Abi bunun içindeki ejderhanın hangisi olduğunu söylerseniz çok sevinirim. Bu arada Alex koymadım ben adını. Direkt Alex olarak geldi. Köközü neymiş? on beş seviyede verilen hasarın miktarına yaşam puanı olarak geri. Ha, köközü yani şöyle. Mesela siz adamı vuruyorsunuz. Az canınız var, size can veriyormuş. Öyle bir şey yani bildiğim kadarıyla. Şimdi yeni ejderhamızı açalım. Bir depoya yollayalım yeni ejderhamızı. Bir dakika, şu neymiş lan? Mavili arka planı mavi.
He, bu ejderhaymış. Şurada bir tane daha var. Sınırlı süre, neyse uzatmadan biz bir şu ejderhaya gidelim. Nerede lan? Heh. Ejderhaya gittik valla. Heh, aa, verdik. Finish'e geldi. Ejderhamız yine ork ejderhamız finish'e geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada şöyle yeni yetme ejderhası var. Bunu da açmayı düşünüyorum arkadaşlar. En ucuzu bu çünkü. Hem şöyle seksenimizi de verelim. Ya belki bunu açmaya imkanımız varmış. Arkadaşlar belki şu yeni yetme ejderhasını açabiliriz. Çünkü abi şu doğa şövalye ejderhası daha çok istiyor bizden. Bu yüz istedi. Bu kaç istemişti en son? elli istemişti. Bir de buna bakalım. otuz istiyor. <laughs> Bunu daha kolay alırdık. Buna da açacağız yakında. Bu oyunun kaç saatlik süresi var arkadaşlar. Yani iki üç ejderha kapabilirsiniz bu eventten. Hem dört bile. üç günü var abi. üç gününü alabilir miyiz? Alırız büyük ihtimal. Ama bir tane ejderha kaptık. Öbür event geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yeni yetme ejderhası da burada var isterseniz. Ejderha kitabından da size tamamını göstereyim abi. Şu anda çok boş yapıyorum. Heh, yeni yetme ejderhası. Abi gördüğünüz gibi ejderha böyle bir ejderha. Parti ejderhası gibi. Aklıma parti ejderhası geliyor ama öyle bir ejderha yok. Destansı beceriler falan var işte. Burada yüksek yerinden doğan ejderha var abi. Bu da çok güçlü. Belli zamanlarda geliyor. İşte. Abi. Şöyle Titan'ımı da göstereyim. Ejderha kitabından çok boş yapıyorum. Maçlara giremeyeceğim bu arada arkadaşlar. Bunu söylemek isteyeyim. Belirteyim. Bari maçlara giremeyeceğim çünkü ben video dışında oynadım ve bütün maçlar gitti. Abi bu arada bu arada bu arada abi ejderhaları on bir seviye yapanlar için geçerli, derece bölümü açılıyor. Buradan böyle yapıyoruz tabii ki. Heh, şuradan bu ejderhayı yapıyoruz. Bunu yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Neymiş? Bir de doğa koyuyorum. Abi ne kadar ejderha varmış ya.
Keşke olmasa la. Arkadaşlar bu ejderhayı açmak biraz zor abi. Volkan eventinden ya bir tane eventler falan vardı. Bu arada arkadaşlar abi bunun ya her vuruşu aynı yani. Bu ışık titan ejderhamızın her vuruşu aynı derecede, yani istediğiniz vuruşu yapabiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Ama bak çok süper bir ejderha. Ben şimdi buna ne eğitim kısmına geliyorum. Bunun yerine başka bir ejderha alabilirim. Heh, Titan. Gördüğünüz gibi burada ne varmış? Çürütücü büyü. Kaç veriyormuş? on dört, on dört, on dört. Çünkü hepsi aynı abi. Magma fırlatmıştık. Tesla ışını. Yok lan, ok değil. Ok değil. Bu neymiş? Şu Tesla ışınıyla aynı abi. Ben olsam Tesla ışını koyardım. İyiymiş. Bu arada animasyon sesleri falan burada geçerli. Öbür yerlerde değil. Bu arada ben bu oyunun betasını oynuyorum galiba. Öyle hatırlıyorum. O yüzden Facebook olayı falan girmiyorum. Bu oyunun bu arada ben beta sürümünde oynamıyorum da. Ya beta'ya yakın bir sürümde oynuyorum abi. Ya tamam, normal bu sürüm bu sürümde oynuyorum ama beta'ya yakın bir sürümde oynuyorum ben abi. Bana bu arada geç gelmiyor, hızlı geliyor. Heh, ork ejderhası iki yüzde. Rüzgar cüce tohumları. Neyse abi. Ork ejderhası ne özelliği var? Arkadaşlar iki gün sonra da abi şu güneş ejderhası ile ilgili bir şey yaparım. Baş melek ejderhası var. Ya şu tapınaktan da ben boşluk çıkartmak istiyorum. Abi öyle. Ben boşluk çıkartmak istiyorum. Boşluk ejderhasını çıkartsam yetiyor zaten. Abi şu şu buz ve ateş ejderhası çiftleşmesini söylerseniz abi yaparım. Bu arada Hades ejderhası da yapabiliyoruz bunda. Ki zaten özel yerde özel yerlerde de olduğu için Hades ben de bedavaya aldım. Abi Hades burada ne geçeni var bilmiyorum. Altıncı kısım Süpersonik Ormanmış. Zehir... Bir dakika lan. Bir dakika. Ne alakası var? Neyse abi. Ay. Ve karanlık elf abi. Bir de Azrail ejderhası olsa keşke diyorum. Yükselteyim mi acaba?
Her gün bana binlerce yemek geliyor abi. Bu arada arkadaşlar şu alevle alev çiftleştirmesi yapamıyoruz. Onu da söyleyeyim. Alev e, çift çift şeyler de var biliyorsunuz oyunda. Mesela çift alev var. Ama onları yapamıyoruz abi. Bu arada para yatırdığım bir ejderha vardı. O nerede lan? Para yatırdığım bir ejderha vardı. Benim buradan göremeyiz tabii. Ejderhumda değil yani o. Yani neden olsun ki? Nerede la? Çift toprak değil, ekinoks zaten değil. O neden olsun? Bilim kurgu değil, bu değil, öfke değil abi. Zaten öfke nasıl olsun? Alaz değil. Oğlum bir yerde vardı lan şu. Ha, kırk ayak ejderhası abi. Ben buna para yatırdığımı hatırlıyorum. Ya yatırmadım da. Bu, ben bunu galiba bir şeyden almıştım abi. Onu başlarına falan almıştım. Bedavaya geldi bu bana. Ya hatırlıyorum ben bunu ya. Bedavaya falan gelmişti. Satmıştım bir de ben bunu. Bir de ben bunu satmıştım. Gibi. Sanki bir de ben bunu satmıştım. Satmıştım. yirmi seviye içermektedir bu arada. Bu arada abi labirent parası ya da başka bir şey yemek isteyen ihtiyacı olan abi yemek ihtiyacı başka bir şey olsun ya da başka bu ne isterseniz o olsun abi. Bu Ejderha T V yani şu T V var ya, bu T V ya fakir olanlar için geçerli on altı seviye. Bu T V'ye abi basıyorsunuz bir kere. Buradan şeyler çıkıyor. Mesela çarktan bu çıkabilir şansı. Sonra abi gidiyorsunuz en, en son çarka basıyorsunuz. onuncu olan çarka basıyorsunuz. Ya belki belki ejderha güç puanı gelir. Belki size bedava ejderha verir. Belki de yemek verir. Ya bazen böyle eventlerde olan şeyleri veriyor. Bazen de elmas yemek kutusu veriyor. Bu fırsat arıyorsanız abi buna girebilirsiniz. Fırsat arayan varsa abi buraya girebilir. Abi, varsa abi oraya girebilir abi. Söyleyeyim ben. Çok severim. Aslında ben on altıncı seviyede bunu açmaya başladım. Çok güzel. Bugün açacak mıyız lan? yedi saat kalmış. Bir dakika, bir dakika. Ne?
altı saat elli dokuz dakika sonra abi ben de bu çarkı çevireceğim. İkinciyim şu anda oyunda. Haberiniz olsun, adamları bile geçtim. Ben bir tane düğün yaptım. Adamları da geçtim. Üçüncü oldum ikinci şu anda. Bu arada abi benim profilim boşluk ejderhası değil. Tek öyle koymuşlar. Aslında hep her yarış eventinde boşluk ejderhasını koyuyorlar abi benim profilimde. Ya da ben öyle. Ha ben ben şey yapmıştım ama gerçek profilim o değil. İkinciyim abi. Daha birinci turda olan var. Hiç oynamayan var. Abi kulübümüze katılmayı unutmayın. Y C P kulübüne katılın abi. Abi iki kişi girme hakkı var abi. Tamam mı? Bu klana girin abi. İstediğiniz ödülü alın. Oğlum bak burada herkes çevrim içi abi. Burada herkes çevrim içi abi. Herkes burada kasılıyor. Siz de kasılın abi. Siz de kasılın ve buradaki ödülleri alın. Çantada çan, yani keklik sizin için çant çantada keklik. Çantada keklik yani sizin için. Çünkü abi bu klanda herkes bir günde çok kasılıp kasılıyor. Ben şu anda oyunun beşincisiyim abi. Çok kasılıyorum. Siz abi çok kasılan biriyseniz bu kulübe girin. Kupalar kısmında çok kasılıp beni yenme şansınız var. Bu arada arkadaşlar bu klanda Miyotur T L de var. O da oynuyor. Miyotur da oynuyor ve lider abi. Bu klanın lideri. Profiline baktığınızda abi profil, profil bok gibi abi. Abi iki tane bu arada şey, iki tane Safale ejderhası var. Onlar da abi Buz Kralı ejderhası ile yaptı. Körmedi abi. Hepsini on beş seviyeye bastı. Nedense on beş seviyeye bastı her şeyini. Oğlum oyunu silip geriden yükledi abi, ona mega bir ödül verdi abi. Oyun. İşte böyle hepsini basabiliyor abi. Nasıl bastığını ben bilmiyorum ama iyice basmış. Benim profilime bakın bir de. Bir de benim profile bakın abi. Aztek'ten kötü mü? Abi ben şu anda liderim abi. Aslında ben lider yardımcısıyım. Ben liderdim abi. En kötüsü abi on bir. Abi dövüş sanatları. Çok boş yapıyorum ama gereksiz, gereksizliği seviyorum.
Neyse siz bu klana gelirsiniz artık. Tüccarım var. üç tane efsanevisi olan noob bir hesap gördünüz mü? La yirmi altı seviye bir. Ortak liderim ben bu arada. Abi arama kısmına geliyorsunuz abi. on altı seviye için geçerli. Şöyle büyük harflerle Y C P. Gördüğünüz gibi buraya Y C P yazıp aratıyorsunuz. Tek klan biziz abi. Tek klan biziz ve yeni almış. Bir hafta önce gelen bir klan ve çok iyi. İsterseniz isterseniz ortak bir tane klan açmayı düşünüyorum ben. Açabilirim ben. Bu arada abi aktivite seviyesi yapacaksınız yoksa gelmiyoruz abi. Aktivite seviyesini yüz, aktivite seviyesini ayarlayıp buraya hepsi büyük harfle Y C P yazıp bizi bulabiliyorsunuz. Böylece abi bizim klanımız buradan gözüküyor. İsterseniz bir klanımızı ziyaret edin. İttifakım abi. Şimdi abi size Miotur'un hesabını göstereceğim abi. Ziyaret et diyoruz. Buradan ziyaret ete bastım. Ziyaret ediliyor şu anda abi. Doğa ejderhasının bir tane şeyinde neden çiftleştirme gibi bu, bu bir şey var. Gördüğünüz gibi abi hesap böyle bir hesap. Abi gördüğünüz gibi böyle bir hesap abi. Hesabın içi böyle. Buraya hiçbir şeyle doldurmuyor. Buraya doldurmuyor abi. Mal gibi hiçbir şey doldurmadı. Buraya sıkıştırmaya çalışıyor. Şu an en iyi ejderhası abi buz kralı. Ve onu çok seviyor. Bir de arasına iki tane saf alev koydu. Mesela abi burada kuluçkada hiçbir ejderha yok. Tüney birinci level on beş level yapıyor sadece. Birinci seviye, benimki dördüncü seviye otuz level yapıyor. Efso mu? Efso değil bence. Bence o kadar da iyi değil ama kasılsa daha iyi yapar kendini. Bende Titan var abi iki katı. Bir kere abi onun onu görmüştüm savaşta abi. Tamam mı? Onu abi tek attım. Abi işte ben de öyle yaptım. Bu arada on yedi seviye bir hesabı var kendisinin. Çok boş yapma Challenger Epicious Motherfucker. Bu videoda abi kesin geçerli olmayan bir şey, fight yok. Don't Forget ikinci bölüm gelmiyor bu arada, haberiniz olsun, artık Don't Forget yükler miyim bilmiyorum. Don't Forget gelmeyecek büyük ihtimal. Yeni bir Hele palyaço falan. Neyse. Neyse abi. Söylemek isterim ki Don't Forget'i fazla seven yok. on like almadı videom. yirmi beş level bir Titan ejderha. Bu arada abi hesabınız on altı seviyesi, bu klana gelin abi, kasılın. Ödüllerimizi alın. Live'da canlı yayın yapıyorum, gelebilirsiniz abi. Ejderha kafası yazıp live canlı yayınıma gelebilirsiniz. Çekilişler, ya bazen oyun oynuyoruz abi. Orada bazen Brawl Stars falan yapıyoruz. Oraya gelmeyi unutmayın abi. Neyse abi. Liglere bakacağım. Burada bir şey yok. Altı kupa buradan aldık var ya, kupa manyağı diyoruz. Bu arada yirmi yediye az kaldı abi seviyeyi. Siz de yardım ederek biz yirmi yedi seviye oluruz büyük ihtimal. Topluluk görevi ve ametist görevi tamam. Bu videoda fight yok dedik, fight yapacağım. Tabii sizin için otuz dört tane ejderha kazanıyorsunuz. Bu arada görevler kısmından. Burada abi burada bunlar var. Şey seçemiyorum. Bu neden seçili acaba? Özgürlüğü koydum. Hadi bakayım gidiyoruz. İlk ben başlayayım please. He deprem atlan. Şunun kafana bir indireceğim var ya. Hop al kafana bir tane indirdim. Vuracak. Engelledi valla. Engelledi. Nükleer darbe at şöyle. on bin elek elektroşok attım. Öldü. Sevilin. Ona saat. Bu arada bu arada geldi yirmi bin canlı kişimiz geldi. yirmi bin can yaptık. Ejderhamız neden? Neden? Time to die. Ve burada böyleyse biz bunu koyacağız buraya. Buradan da hero'yu koyacağız. İşte abi takımım böyle. Benim takımım çok güçlü bir takım gerçekten. Ya abi izlemeyen var. Neden ya? Videolarımı izlemiyorsunuz. Ben de sizin videolarınıza like atmayacağım. Yorum atan kişilere kalp bırakıyorum abi. Onu da görmeniz için her şeyi yaparım be ya. Ya abi yorum ve kalp atıyorum abi yorumlara. Bazı yorumlara. Siz nah bakıyorsunuz o yorumlara. Hiç bakmıyorsunuz. Ben de ne yapayım abi, o kadar emek boşuna gidiyorsun. Abi emeğim boşuna gidiyor ya. Var ya, emeğimi boşa çıkart için abi yeni bir seriye başlayacağım. Boku boku seri.
Goodbye. Neyse kırk beş istiyor. What the fuck motherfuck shit. Aa, bunun ödüllerine bir bakayım. Oo! Oğlum şu V R'yi açsak mı lan? Burada değerli şey sandığı var. Bu arada abi bir dakika şuna bakmak istiyorum. Muhittin abi izliyor. <laughs> Neyse şuna bakacağım. Bunda daha çok güzel ödüller veriyor mu acaba? Bu arada Goblin sandığı diye bir şey geldi oyuna. Haberiniz olsun, Goblin sandığı geldi oyuna. Açın güzel şeyler veriyor bazen. Bazen hiçbir şey vermiyor. Altın sandık da çok güzel. Oradan çok şey veriyor. Aa, bunu açmasak daha iyi. Bu arada buranın en iyi ejderhası Tiana Kanok ejderhası. Ben okuyamadım galiba. Okuduysam da bana bilmem ne yazın falan filan yazın. Bu ne lan? Bak bu sandık değil. Efsane. Oha, iki tane efsane. Oha, oha, hero sandığı, karanlık hero sandığı. Oha, deniz bilmem ne sandığı. Oha, savaş, oha bitiyor. Ama abi çok iyiymiş lan tavuk ejderhası. Tierna Konauk ejderhası çok güzel. Açabilme şansımız var. Bu arada ben bunu antik dünyada açabiliyorum galiba. Hatırlıyorsam antik dünyada açabiliyoruz bunu. Çünkü abi antik dünya sembolü var bununla. Antik dünya sembolü derken yani. Antik dünyanın sembolü abi bu. Ben göstereyim abi. Antik dünya, antik dünya burası abi. Bu, bu da abi onun sembolü abi. Bu arada arkadaşlar şu anlık abi benim en güçlü gördüğüm bir tane ejderha göstermek istiyorum. Sonra videoyu kapatıp gideceğim abi çünkü malım ben çünkü. İzlemiyorsunuz zaten. Tamam neyse. Ork. Oha, ork ejderhası şey değil mi zaten? Neyse. V iki S ejderhası ne var ona bakacağım. Şimdi bu Heh, bu esrarlı ejderha bu antik dünyadan geliyor bazen. Ama çok nadir antik dünya. Bu arada hero olduğu için antik dünyadan fazla çıkmaz bu ejderha. Bu arada antik dünyadan da çıkmıyor bu gördüğünüz. Kaynak abi antik dünya. U diyeceğim abi. U dediğinizde tek kırmızı gül ejderhası çıkıyor.
Bak buraya yaptığınızda bütün antik dünya geliyor. yirmi yedi seviye olun abi, bunları zaten görürsünüz. Fazla element olmayan ejderhalar ve daha fazlası bilmem ne bilmem ne bla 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 bla. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyin. Ben ne yapabilirim? Neyse. Hepinize bye bye.